YouTube kanalımın stüdyosundan hepinize merhaba arkadaşlar. Burada çektiğim ilk video, umarım arkadaki dekorasyonu beğenmişsinizdir. Kanalımda sizler için ilişkilerinizi toparlayabilmeniz ve düzgün, sağlıklı bir ilişki yaşayabilmeniz için olabildiğince tüyolardan bahsediyorum. Normal kendi hayatımla alakalı da bazı şeyleri paylaşıyorum. Günlük serim var mesela, eski günlüklerimi okudum. Onları da izleyebilirsiniz. Sizin için eğlenceli içerikler üretmeye çalışıyorum bir yandan. Bugün hepinizin birçok noktada dert yandığı bir konudan bahsedeceğiz. Seni arkadaşı olarak görmek istiyor. Seninle arkadaş kalmak istiyor ama sen ona başka bir gözle bakıyorsun. Senin ondan ne kadar hoşlandığının farkında ve bile bile hala da sana diyor ki ben arkadaş kalmak istiyorum. Yok, aramızdaki diyalog bitmesin. Şimdi kardeşim, şimdi ben anlatacağım ama lütfen ondan öncesinde kanalıma abone ol ki beni destekle, ben sana daha çok şey anlatabileyim. Beni desteklemeniz çok önemli bu noktada. Çünkü beni daha çok içerik üretmeye teşvik ediyorsunuz. Kanalımdan katıl butonuna katılarak vesaire. Hani beni sürekli teşvik etmeniz size daha fazla içerik oluşturmama sebep oluyor. O yüzden kanalıma abone olmayı, bu videoya yorum yapıp beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bildirimlerden tümünü açarsanız bir sonraki videolarda eğer siz veya sizin hayatınızla alakalı bir şeylerden bahsetmişsem ilk sizin haberiniz olur ve bu kanalın olduları olacaksınız. O zaman haydi çok uzatmadan konumuza geçelim. Şimdi ay, ah be kardeşim, yani sen çok değer veriyorsun. Hiçbir taktik yapmamışsın. Karşı taraf senin ona nasıl kıyamadığının farkında. Çünkü sen daha önce benim kanalımı ya da beni keşfetmemişsin belki ve taktik uygulamadığın için karşı taraf seni arkadaşım olarak görüyorum. Yok arkadaş kalalım. Yani sen onun arkadaş kalamazsın. Bunu bir kere bir kenara çek yani. Hani buraya kadar belki bir taktik uygulamadın, belki içinden geldiği gibi davrandın. O senin kıymetini tam olarak anlayamadı ve hani buradan sonrasında bir şeyler yapmak istiyorsan bu videoda dediklerimi yapman gerekli. Ona değerli olduğunu hissettiriyorsun. Onun yanında bulunuyor olman, ona koruyucu bir şekilde gidiyor olman, işte herhangi bir problemi olduğunda sana koşabileceğini bilmesi, bir başkası ona zarar verirse ilk seni arayacağını, ilk sana mesaj atacağını bilmesi, onu böyle bir koruma kalkanı içerisinde hissettiriyor. Yani seni kaybetmek istemiyor. Niye kaybetmek istesin ki? Düşünsene onun açısından. Birisi seni sürekli seviyor. Sana ilgi gösteriyor. Sen onu sevmiyorsun. Ve onun sana uyguladığı o korumayı hissedebiliyorsun. Bu sana kıymetli hissettirir değil mi? İşte aynen bu şekilde ona hissettirdiğin şey bu yani. Onun kendini kıymetli hissettirmen dolayısıyla seni arkadaş olarak görmek istiyor. Yani şunu demek istiyor. Sen benden bir umut al. Yani benden umutlan ama ben seninle birlikte olmayacağım. Çünkü seni sevmiyorum. Seninle sadece arkadaş kalabilirim. Arkadaşça bir şekilde senin ilgini almaya devam edeceğim. Yani hem kendi istediğimi yapacağım hem de sana sevgi göstermeyeceğim. İlgi bağımlısıyım.
<laughs> Demekle aynı şey. Eğer bir insan ilgi istemiyorsa, senin de ondan hoşlandığını biliyorsa, yani ilgi bağımlısı değilse dönüp de sana arkadaş kalalım demez. Seninle görüşmez, senden uzaklaşır. Sana ihtiyaç olmaz çünkü onun hayatına. Seni ilk başta arkadaş olarak görmüştür, sonrasında sen onu sevmişsindir. O da seninle artık eskisi gibi olamayacağını düşünür. İlgi bağımlısı da değildir. Seni hayatından çıkartır gider yani. Hani bu konu hakkında başka bir video üretebilirim ama seninle arkadaş kalmak istiyorsa bil ki sadece ilgini istiyor. Sana bir umut vermiyor. Yani gelecek zamanda ya sevgili olabiliriz gibi sen de öyle bir umuda giriyorsun. Arkadaş kalıyorsun. Bir kere bak, beni izliyorsan ben sana diyorum ki onunla arkadaş kalmaman lazım. Eğer onunla arkadaş kalırsan onun bir başkasıyla sevgili olduğunu da görebilirsin. Onun sana uygulayacağı bazı baskı, psikolojik manipülasyona da maruz kalabilirsin. Duygusal anlamda bir çöküşe girersin. Dersin ki hani benim neyim eksik, bana neden değer vermiyor? Ben elimden geleni yapıyorum, arkadaş kalalım dedi, kaldık. Niye hiçbir şey değişmiyor gibisinden düşünmene sebep olabilir. Yani aslında sana hiçbir umut vermiyor hala. Yani seni bir nevi ilgin dolayısıyla kullanmaya çalışıyor diyebiliriz. O yüzden buna izin vermemelisin. Eğer ki buna izin verirsen aranızda bir ilişkinin olma olasılığını oldukça fazla düşürürsün. Yani seni kaybettiğini hissetmeyen bir insan neden seni kazanmak için uğraşsın ki kardeşim? Yani sana o duygusallığı hissetmiyor zaten. Senin onun yanındayken hissetmemiş zaten. Nasıl sen yanında olmaya devam ederken onu hissetmesini bekliyorsun canım kardeşim diye ben sana sorarım. Yani sana demek istediğim şu. Eğer ki sana bu durum yapıyorsa hemen bir taktiğe başlamamız gerekli. Bu taktik de nasıl bir taktik olacak? Ona nasıl bir yaklaşım göstereceksin? Şimdi biz onun zaafını biliyor muyuz? Biliyoruz. Senin zaafını biliyor muyuz? Biliyoruz. Senin zaafın o. Onun zaafı ilgi. O zaman ne yapacağız? İlgi bağımlısı bir insana yapmamız gereken <laughs> biraz şeytani <laughs> diyormuşum, yok şeytani değil. Biraz psikolojik bir taktik uygulayacağız. Bunu da nasıl yapacağız? Öncelikle beni can kulağıyla iyi dinle. Bir de kanalıma hala abone olmadığını düşünüyor gibi hissediyor gibi al bir oradan aşağıdan hazır gelmişken. Şimdi başlayacağın şey şu. Aranızda zaten bir arkadaş bağı var ya, sen onun hakkında bilgilere sahipsin. Yani hani ona dair bilgilerin genel olarak onun üstü kapalı olarak anlattığı, çoğunlukla detayına inmediği belki. Onun hakkında sadece bildiğini sandığı şeyler var. Şimdi onunla ilgili sıfırdan bir sayfa oluştur kendi kafanda kendine. Çünkü aslında onu tam olarak tanımış olsaydın zaten onu etkileyebilirdin. Zaten onu kendine aşık edebilirdin. Demek ki sende bu yetenek tam olarak yok. Bunu bir kabullenelim. Tamam mı? Çünkü eğer ki onun istediği gibi birisi olabilseydin eğer zaten sendeydi. Demek ki sen ona göre şekillenmek istemedin, olduğun gibi devam ettin ve onu tam olarak anlayamadın. Onu anlaman için öncelikle şunu söyleyeyim ben sana. Ona karşı çok fazla iyi gitmen, sürekli onun iyiliğine gitmen ona iyi bir şey oluşturmuyor. Yani evet, iyi bir çocuk, iyi çocuktur ama ben onunla sevgili olamam ya. İşte hani senin arkandan bu şekilde konuşuyor olabilir. Çünkü senin sadece iyi olman aranızda bir ilişkinin olmasına dair hiçbir filizlenme oluşturmuyor.
Taktikte şöyle ilerleyeceğiz. Birincisi, onunla artık arkadaş olamayacağını, ona artık o gözle bakamayacağını söyleyeceksin ve aranızdaki diyaloğu keseceksin. Takipten çıkacaksın. Onunla konuşmayacaksın. Sana mesaj atacak ve sana bir şeyleri soracak. Diyecek yani niye böyle yapıyorsun? Hani bak her şey yolundaydı falan filan. Sen de diyeceksin ki her şey yolunda değildi. Ben seni seviyordum. Sen de bana karşılık vermedin. Ben sana arkadaş olarak bakamam. Madem seninle olamayacağım, o zaman bana umut vermeyi bırak. Çünkü artık ben de seni sevmek istemiyorum. Yani ona karşı konuşma tarzında, özellikle o son konuşmanda artık onu sevmek istemediğini, artık ona değer vermek istemediğini, o yüzden onun hayatından uzaklaşarak gideceğini, merak etme ben senin hayatına sana zarar vermeyeceğim. Ben diğer insanlar gibi değilim. Senin hayatına zarar verebilecek bir insan değilim. Sen senin kıymetini bilmeyen insanlara daha çok değer veriyorsun. Arkadaşlıkların konusunda da öyle. Belki ilişki konusunda da öyle olacaksın. Ama ben sana hep iyi geldiğim için sen benim kıymetimi bilmedin. Bundan sonrasında da bilme istemiyorum. Çünkü ben artık seninle bir ilişkimiz olsun istemiyorum. Sana arkadaş olarak da bakmak istemiyorum. Ben senin iç yüzünü daha iyi anladım artık diyeceksin ve onun içinde böyle bir kötü bir his uyanacak. Yani diyecek ki ne oluyor ya, hani bana böyle demez de hani arkadaş kalmıştık, hani her şey yolundaydı falan diye düşünecek. İlgini bir anda ondan ilgini kestin, ilgiyi aldın ondan. Ne yapacak? Onun zaafından yakalamış olacaksın. Artık senin zaafını sana karşı kullanamayacağını anlayacak. Hemen böyle bir olaylar silsilesi başlayacak aranızda. İlk başta büyük tepkiler vermeyebilir ya da böyle ya, tepkisiz kalabilir, biraz uzak davranabilir. Tamam, sorun yok. Sen tekrar diyaloğa geçmeyeceksin. Sonrasında bir bekleyiş aşaman var. Bu bekleyiş aşamasında o yazasıya kadar yazmayacaksın. Ona mesaj atmak yok. En son bu yaptığınız konuşmadan sonrasında, yani artık onu istemediğini, onunla bir ilişki kurmak da istemediğini söyledikten sonrasında onu görürsen görmemezlikten geleceksin. Arkadaş ortamına falan denk gelirseniz de yani o yok gibi davranacaksın. Yani ona bir seslenme dahi yapmayacaksın. Bakışlarla alakalı hiçbir şekilde bakışlarını ona yansıtmayacaksın. Üzerindeki ilgiyi aldığından dolayı senin ilgini çekebilmek için büyük bir çaba içerisine girebilir. Eğer çok büyük bir çaba içerisine girmese de bir çaba da olsa gösterecektir. O bekleyiş sırasında, yani tüm bu olaylardan sonrasında sana karşı bir adım atacak. Bu adım attığında da bir mesaj olabilir, bir arama, konuşmaya çalışma olabilir. Sana böyle bir büyük ihtimalle bir konuda çok üzüldüğünü, <laughs> senin böyle davranman onun canını çok sıktığını gibi gibi böyle senin zaafına dokunmaya çalışacak. Yani son gollerini atmaya çalışacak yani. Azıcık sana böyle ucundan bir kapı aralayacak. Sen oradan geçecek misin? Seni tuzağa çekmeye çalışacak. Sakın o tuzağa düşme. Beni hatırla. De ki Ceylin demişti. Bana bir tuzak kuracak diye hatırlayıp sakın o tuzağa düşme. Bu ne olabilir mesela? Der ki işte arkadaşımla çok kötü kavga ettim, çok kötüyüm, lütfen bak konuşmak istiyorum diyebilir.
Ondan sonra diyebilir ki ailemle çok kötü devam ediyor, işte yok dersler, yok okullar bilmem ne, böyle duygusal drama yapacak sana. Ya da ben kendimi çok yalnız hissediyorum, hiç böyle değildi, en azından sen vardın, sen de yoksun falan. <laughs> Seni şakacı şey. Benim takipçim sana kanar mı? Ha, kanar mı? Beni izliyor, sana kanar mı? Senin oyunlarına artık gelir mi? <laughs> Hey! Bunları yapacak sana. Sen o zaman ne yapacaksın biliyor musun? Sen benim sevgilim değilsin. Sevgilim olmayı da istemedin. Şu an kendini yalnız hissetmeyebilirdin ama yalnız hissedebilirsin artık çünkü zaten bu sonucu sen seçtin. Bana değer vermiyorsun. Benim kıymetimi de bilmiyorsun. Neden bana yazıyorsun? Yani dersen ki ben bundan sonra senin kıymetini bileceğim, o zaman benim tavrımın da değiştiğini göreceksin. Ama sen benim kıymetimi bilmediğin sürece senin kıymetini bilmemi, senin yanında olmamı bekleme tarzında bir konuşma yapacaksın. Yani direkt bu sözleri yazmayabilir ya da söylemeyebilirsin ama bunlara benzer cümleler kullanarak karşı tarafa birazcık daha böyle ağırdan alacaksın. O da diyecek ki ben bununla sevgili olmazsam bu benim yanımda olmayacak. Biz bununla arkadaş kesinlikle kalamayız diye seni kaybetme korkusu içerisine girecek. Senin ilgini kaybetme korkusu içerisine girecek ve sonrasında sana dair bir adım atacak. Diyecek ki tamam deneyelim. Ya da tamam hani zamanla bakalım ya da biraz daha düşünmem lazım falan filan diyecek. Eğer ki birazdan düşünmem lazım derse düşün düşün sen daha çok düşün, sen beni kaybettiğinde farkına varırsın o zaman diyeceksin. Yani kendinin bir ağırlığı olacak. Sen onunla değil de o seninle olmak istiyor da o seninle olursa mutlu olacakmış gibi konuşacaksın. Yani sen illa onunla olsan da mutlu olursun, olmasan da mutlu olursun gibi konuşup ona sadece mutluluğu sen verebilirmişsin gibi konuştuğunda zaten bu kişiye yaptığın bu taktikte başarılı olacaksın. Artık sana arkadaş kalalım diyen kişinin sana seni seviyorum, seni çok özledim, sen de olmasan ne yapardım, iyi ki o gün gelmişim sana yazmışım dediğini duyduğunda beni an. Beni an. Eğer ki bu dediklerimi yapıp başarılı olursan, beni de desteklemek istersen bu kanalda katıl butonundan en azından bir bronz üyelik alıp ayrıyeten de beni daha fazla mutlu edebilirsin canım. Özel danışmanlık gibi oldu böyle. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun sonuna geldik. Umarım sizin için yararlı bir video olur. Kanalımdaki diğer videoları izlemeyi de unutmayın. Çünkü bir sürü taktik, bir sürü ilişkiyle alakalı problemlerinizi çözebilecek çözümleri sizlere sunuyorum. Aynı zamanda eğlenceli içeriklerimi de izlemeyi unutmayın. Hatta size küçüklüğümde platonik olarak aşık olduğum çocuğun hikayesini anlatıyorum. O da kanalda, onu da izleyin. Haydi görüşürüz. Bay bay. <laughs>